Hop hayda. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evet yine Plants vs Zombies'e devam ediyoruz. En son şurada kalmıştık değil mi? Evet. Devam edelim bakalım. Zıkkımın evi yine. Evet. Aa, kapılı geldi. Şimdi hangi zıkkımın köklerini alsak? Benden bu kadar agresif söyledim. Bunu al, bunu al, şunu al, bunu al. Ondan sonra abi hangi zıkkımın kökünü alsak? Bu ne al? Şu repeater zıkkımını al. Onun da Gatling versiyonunu al. Ben neden bu kadar agresif söylüyorum bunları ak? Ondan sonra ne alsak? Bunu alalım. <laughs> Ya da yok ya. Şunu alak. Ya da almasak mı? Ya, hadi, ya al işte Allah aşkına. Kendi kendime şey yapıyorum. <clears throat> Hadi hadi oğlum, güneş yap. Ağaç şey yağı yapar. Ağaç şey değil lan. Mantar yağı yaparım. Hop. Hop. Hadi size. Oba, güzel. Ekonomi defansı neredeyse oldu. Tükürün. Şöyle abi şunları da böyle koyalım abi. İkili ikili yapacağım. Aga ne zaman büyüyor bunlar? Şöyle abi şunu da ye. Zıkkım ye. Abi harbiden ne zaman büyüyecek bu mantarlar? Büyümeye başladı. Ya kaldırdım tamam.
Şey almayı unutmuşum. Hadi. Bakalım bakalım. Şu anda her şey iyi gidiyor. Kapılı da iyi dayanıyor. Sen yürü git tekrardan nereye gidiyorsan. Ona doğru savaş. Tek yedi oğlum adam. Ne anladım ben bundan şimdi? Adam tek yedi oğlum. Orada. Lop diye şunu şuraya koyalım. Anında büyük dalga geliyor. Büyük dalga. Büyük dalga dalganız içine gelin. Sen hayatta mısın lan? Yok oldu adam. Evet, bizim bize para çarpın. Evet, reklam gelecek.
はじめまして。私のことはアーチャーと呼んでくれればいい。
Oğlum yürü git. Hadi ya. Tam gitti. Level 4.
Bir ekran parlaklığına baktım. Evet. Şu zombiden geliyor bu sefer. Aha bu. Dank dank. Ding. Ding dong. Benim aklıma nasıl neden bu şarkı geldi? Ding dong. It up. It better mix it up. Ding dong. What the fuck? Welcome to your donut. One. Don ding dong. Ding ding dong don ding don don ding don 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 don. Aklıma neden böyle gereksiz gereksiz şarkı geliyor bir anda? O yana da bu yana da. <laughs> Neden geliyor? <coughs> Ne alsam, ne alsam? Bir tane de şunu alalım. Alsam mı? Yok ya. Şunu alalım abi. Ben ne koyuyorum ya? Şöyle koysam. Aga ya şunlar var değil mi? Unutmuşum. Yani şeyi almayı. Mezar yiyici almayı. Koy şunları. Para geldi. Zombi para ver. Bana para ver. Aga yani bunu ilk başta şey olmasından nefret ediyorum ya. Küçük küçük güneş vermesinden nefret ediyorum. İlk başta. Tam olayı bu ama yani gıcık bir özellik. Tamam. Oh güzel. Şöyle abi. Hoppa. Git para para para.
Şunu şöyle koy. Sonunda büyümeye başladı mantarlara. Evet, ruhu sesi geldi, bir tanesi daha büyüdü. Derse zombi oynuyorlar. Di o ağzına steak kaçacak kardeş. Adam ağzı açık açık geliyor. Ne oldu, şoka mı girdin? O ne biçim ağız? Tüküresim var. Ağzına bir tükürünce diye. Ben de doğuştan nama çıktım arkadaş. Ne? Şöyle abi, şunları şöyle koy. <clears throat> Arka arkaya koy koy ki güçlü olsunlar. Neden bileyim ben. Canım istedi, arka arkaya koydum. Şöyle şunları da koy. <clears throat> Hoppa. Hop hop hop. He aynen yedin bak yedin. O anda ilk dalga geldi sonunda. Şunu şöyle koy abi. Bunu böyle koy.
Ondan sonra dondur herkesi. Dondurma. Dondurma zombiler. O mantar da orada yensin, ne yapalım? Not my problem. That's just not my problem. Benim problemim değil yani. Yeniyorsan ye öl. Yeniliyorsan ye o yenil oğlum yani benim problemim değil. Ona sana olur, bana değil. Benim yeteri kadar dış yapıcım var benim burada. O yana da bu yana da sallan. Benim aklıma neden bu şarkı geldi ulan? <coughs> Evet, Koniller geliyor yine. Bak şuradaki ölecek gibi duruyor. Ölmedi lan. Ölmedim. Ayaktayım. Evet, dibine koydum. Hızlı ölsün diye. Dürüstlükte benim gibi olun. Evet. Verdi. Hop. Şunu yapalım abi bu sefer. Şey, oba. Yavaştan şurada da koyalım ya. Anda oradaki yeniyor. Benim problemim değil vallahi, olan olur. Evet, bu da geri gitti korkudan herhalde. Bu mantarın içine ne koyuyor oğlum dev ya? Yani bir zombi nasıl bir mantar yedirebilirsin de bu mantar onu kendi takım arkadaşına saldırtır yani o nasıl bir mantar? Ne koyuyorsun dev bunun içine ya? Siz de ölüyorsunuz ölümü. Hop, hop. Aga vallahi çok iyi. Çok iyi defans oldu şu anda. Şurada şunu koyalım abi. Daha çok hasar alsın.
Şunu şöyle abi. Aga defans çok iyi. Ama kafamız ne kadar da güzel der gibi oldu. Yok ya. Bu kadar yeter herhalde bunun. Şunu şöyle koy abi. O. Atla. Atlamadı. Al bunun üstüne atla. Aha bak atladın. Çok iyi atladın. Olimpiyatlara katıl sen. Ama öyle mi olimpiyatlarına? Zaten ölsün lan. Hop. Evet. Bir zombi varmış. Ölmüş. Bakalım. Final dalga geliyor yine. Şöyle abi. Bam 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 bam. Doom geliyor. Doğru zamanı bekliyor. Allah! Çünkü kalmış. Kapışın lan. Güzel. Tek attık artık arkadaşına. Dur lan. Ne oluyor? Hay sizin reklamınızı da şimdi. İstemiyorum. Blockbuster'dan ne anlıyoruz Allah aşkına? Tetris çakması. Dürüst olmak gerekirse. D'ye gittim yanlışlıkla. Level 4 geçtik. Level 5. Ne oluyor lan? Bu ne biçim reklam Allah aşkına? Hiç mi utanmıyorsun? Yürü git. Yürü, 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 yürü. Hayırdır? Kafanızı kafanızı buraya. Kafanızı kafanızı. Neredesin? Çık çık. Götün ye sucuk. Abartıyorum galiba. Gel, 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 gel. Şunu al da. Onu çıkardım, çok sakat bir yerde çünkü.
Oğlum evin içine koysaydın direkt mezarı. Şunu şöyle koy. Hadi hadi hadi. He. Hadi bakayım. He, hoppa. Hop. Hadi çıktın çıktın. Hoppala hoppala. Hadi bakayım. Bak, koniler gelmeye başladı. Hoppa hoppa. Hadi gel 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 gel. Gel. Hop. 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 Gel git. O yana da bu yana da salla. Hoppa haydi bakayım. Gel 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 yiyorsa gel. Öyle kovayla gelmekle olmaz o işler. Aha son dalga. Ne oldu? Hebele. Çok güzel. Tövbe, bu ne oğlum? O ne, o neydi ya? Utanma olur azıcık insanda. Neyse, bu bölümden bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.